Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir 27. yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Doğduğun Ev Kaderindir 26. son bölümünde Barış ve Zeynep'in yakınlaşması damga vurdu. Heyecanlı son bölümün ardından izleyiciler Doğduğun Ev Kaderindir 27. yeni bölüm fragmanı yayınlandı mı sorusunun cevabını araştırmaya başlamıştı. İşte Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 27. bölüm fragmanından fotoğrafları sizler için bir araya getirerek yeni bir video hazırladım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.